Hoş geldiniz. Rabbimin rahmeti, bereketi, feyzi üzerinize olsun kardeşlerim. Selamünaleyküm. Bugün böyle sabah bir video çekmiştik. Benim çok tarzım değil günde iki video. Ama sabah bazı kardeşlerimin ısrarlarını, isteklerini kırmamak için bir video çekmiştim. Yaklaşık 1,5 yıla yakın bir zamandır sizlerle YouTube kanalı üzerinden birlikteyim. Herhalde bu ikinci veya üçüncü kez, <laughs> 1,5 yılda ikinci ya da üçüncü kez günde iki video. Şimdi çok böyle aman aman bir gelişme yok ama biraz kafa yoralım. Trabzonspor'da Pina transferi, gerçi imza atılmadan oldu demek istemiyorum Türkiye'de. Kendisi geldi Trabzonspor'la her konuda anlaşmış. Yani onun bu saatten sonra direkten döneceği ihtimalini vermiyorum. Öyle bir durum olmaz. Şimdi başkanın en çok üzerinde durduğu ve kendisinin bizzati bitirmek için Fransa'ya gittiği iki oyuncu var. Birisi Wooh, Kamerunlu, Rennes takımının stoperi. Şunu belirteyim kardeşlerim, yani topladığım, aldığım bilgiler ama bu ben kesinlikle kendi adıma çok yakinen takip ettiğim bir oyuncu olmadığı için size ille de şöyledir böyledir demiyorum ama 1.91'lik boyuna rağmen atletik ve gerçekten kapı gibi diye bir tabir vardır biliyorsunuz, böyle kapı gibi sağlam bir adam. Yani atletik, o boyuna rağmen çabuk, duvar gibi bir stoper olduğu konuşuluyor, söyleniyor. 3-4 tane, 3-4 değişik yerde, 3-4 değişik onu tanıyan spor adamına ya da futbolun içerisinde olan kişilere özellikle Christopher Wooh ismini, yani Kamerunlu oyuncuyu sordum. Daha 23 yaşında olmasına rağmen aldığım cevap Trabzonspor'un savunmasına Batagov'la yan yana olduğunda ilaç olur şeklinde. Şimdi burada Trabzonspor'un başkanının bu transferi bitirdiği şeklinde bilgi var. Yani benim yaptığım özel görüşmelerde ki bir kaynağa değil 3 değişik kaynağa sorduğumda bir tanesi bitmek üzere dedi, diğer ikisi bitti. Ayrıntılar ödeme takvimi falan konuşuluyor dedi. Wooh olursa Trabzon'a gelip uyum sağlarsa, bu şehri severse, bu takımı severse, burada mutlu bir arkadaşlık ortamı yaşarsa Trabzonspor savunmasında şöyle düşünüyorum o zaman. Onun bu söylendiği gibi çok kaliteli olduğunu düşünürsek, sağ bek Pina'nın bu söylendiği gibi çok kaliteli olduğunu varsayarsak ki Pina konusunda gerçekten çabukluğu ve tekniği benim çok hoşuma gitti. Ve Batagov, Wooh ve Pina bu üçlüyle Trabzonspor'un savunması özellikle bu üçlünün katkısıyla çok iyi bir savunma olur diye düşünüyorum. Bu diğer oyuncu Boga transferiyle ilgili Nice'in oyuncusu biliyorsunuz, Fransa'nın yine. Bu oyuncuyu da başkanın takasla bitirmek için, yani iki türlü teklifi var Trabzonspor'un. Ama Nice kulübü bu oyuncu için 9 milyon euro seviyelerinde bir para istiyor. Yani bonservisi için 9 milyon euro seviyelerinde bir rakam istiyor. Trabzonspor bu 9 milyon euro bonservis vereceğini ben düşünmüyorum. Ama bu pazarlık bir rivayete göre iki şekilde yürüyor. Trabzonspor bu oyuncu için 7 milyon euro bonservisine 7 milyon euro, hatta 6,5 diyenler de var ama 6,5-7 biz diyelim. O civarlarda bir rakamı gözden çıkarmış. Bir başka rivayete göre ise Trabzonspor bu transferi Mendy takasıyla bitirmeye çalışıyor. Fransız kulübüyle önemli aşama kaydedildiği için başkanın Fransa'da olduğu da ifade ediliyor. Şimdi Boga gerçekten müthiş bir oyuncu. Yani Boga'nın en büyük özelliği direkt sonuç almaya istekli, arzulu, dikine gitmeyi seven, seri, çabuk, kuvvetli. Bakın, seri, çabuk, kuvvetli, adam eksiltme özelliği üst düzey ve de öyle hani Nwakaeme'de olduğu gibi, Visca'da olduğu gibi aldığı topu bekletip arkadaş arayıp bir asist yapma şeysinden ziyade direkt dikine kaleye inip bir an önce netice almaya çalışan güçlü ve süratli bir oyuncu. Yani bu oyuncuyla ilgili olarak da şunu söyleyeyim. Tam sizin böyle aradığınız bir tip. Niye? Çünkü söylenen şu, Trabzonsporlu bir yöneticiyle bugün konuştum. Eğer bu transferi bitirirsek şunu diyor ki başkan bitirmekte de kararlı diyor. Eğer bu transferi biterse diyor, Boga'yı oynatmak için diyor bir şeye ihtiyaç var. Dedim hayırdır? Dedi ki Boga'yı oynatabilmek taraftarın performansına bağlı. Nasıl yani? Boga inanılmaz derecede, hani bizde bir tabir vardır, pohpohlanmak, böyle çok ilgi alaka göstermek. Tribünler ona sahip çıkıp onu alkışladığında, ona tezahürat yaptığında, ona büyük bir ilgi gösterdiğinde Boga'yı diyor Türkiye'de çok durdurabilecek bir savunma oyuncusu olacağını düşünmüyorum. Yani motivasyonu taraftar desteğiyle sağlayabilen bir oyuncu. Böyle bir oyuncuysa o zaman dedim Trabzonsporlu taraftarların da aradığı bir oyuncu. Evet dedi, biz de öyle düşünüyoruz. Yani eğer Boga Trabzon'a gelirse bu taraftar onu çok sever. Taraftarın bu sevgisi, ilgisi, tribündeki aşırı yoğun sevgi ve destek gösterisi oyuncuyu da motive eder. Zaten motive olduğu zaman, konsantre olabildiği zaman inanılmaz bir oyuncu olduğu söyleniyor. Bunu ben bizzat Trabzonsporlu bir yönetici arkadaşımın bana söylediğini aksettiriyorum. Yoksa ben Boga'yı yakinen tanımıyorum. Şimdi bu iki oyuncu olursa Trabzonspor'un tabii burada bir alternatifi daha var. Onu da söyleyeyim. Yani hani Zubkov belki bazen sol kanatta, bazen sağ kanatta olabilir. Eğer Boga olmazsa Trabzonspor bu Serginho'yla da temasları asla kesmiş değil. Bu oyuncunun da 3-4 tane kulüp taliplisi var. Hani sizlere de ilk ben söylemiştim bu lafı. Ne demiştim? Yattara'dan bile daha yetenekli. Oyun içerisindeki sürekliliğini, oyun içerisindeki devamlılığını bilmiyorum ama yetenek olarak Yattara'dan da daha gözü kara, daha üst düzey bir oyuncu yeteneğine sahip dediğim Serginho ile ilgili de Trabzonspor temaslarını devam ettiriyor. Serginho'dan vazgeçilmiş değil. Velev ki Boga transferi olmazsa, ki olma ihtimali, yani şartları zor olsa bile epey bir mesafe alındığı ve başkanın gittiği, başkan Fransa'ya gittiği için söylüyorum. Yani Boga transferi de Wooh transferinden de her an bitti haberi gelebilir ya da ikisinden biri bitti haberi gelebilir. Ben Wooh transferinin biteceğini kesin gözüyle bakıyorum. Ha, futbolda sürprizler olabilir tabii. Ama Boga transferine de Trabzonspor'un çok asıldığını, dediğim gibi 6,5-7 milyon euro civarında bir bonservis bedelini gözden çıkardığını, Fransız kulübüyle önemli bir mesafe kaydedildiği için başkanın Fransa'ya gittiğini ama bu 7 milyon euroya yakın bonservis, 6,5 milyon euro seviyelerindeki bonservis bedelinin dışında Trabzonspor'un masaya Mendy ile takas formülünü de koyduğunu da bir kez daha hatırlatmış olayım. Ama her ihtimale karşı Boga olmazsa hem sağ açık hem sol açık olarak oynayabilen Serginho yine Trabzonspor'un gündeminde ve temaslar bu nedenle bu oyuncu için kulübüyle görüşmelerde devam ediyor. Bunu da aktarmış olalım. Değerli kardeşlerim, Onuachu'yla ilgili olarak aynen benim sizlere daha evvel söylediğim gibi Trabzonspor Onuachu'yu her an tabii ki açıklayabilir. Bu tamamen Trabzonspor'un 1 milyon euro daha artırdım demesine ya da İngiliz kulübünün 1,5 milyon euro daha aşağıya geldim demesine bağlı. Yani böyle anlık bir telefon görüşmesiyle bitebilecek bir konumda. Ama ben size ne söylemişsem buna aynen aynı görüşümdeyim. Bakın bir aydır aynı şeyi söylüyorum. 8 milyon euro da İngilizler diretiyor. 6 milyon 6,5 milyon euro bandında Trabzonspor ısrar ediyor. Ha, bu oyuncunun transferinin de an meselesi olduğunu bir kez daha sizlere bu şekilde aktarmış olalım. Trabzonspor transferde bana göre orta saha için iki tane kesinlikle transfer yapması lazım. Yani burada 10 numara bölgesi için Danimarkalı Grönborg'le ilgili temasların tamamen kesilmediğini, bu oyuncuyla ilgili Trabzonspor'un görüşmelerinin devam ettiğini, Trabzonspor'un Sangare ismini hala gündemde tuttuğunu, Yunan oyuncu Zaferis isminin hala gündemde olduğunu, bakın bunları bir kez daha ısrarla tekrar ediyorum. Ama bu transferlerin üçünün de çok zor olduğunu, çünkü iki tane oyuncu Zaferis ve Sangare'nin halen daha Trabzonspor'a evet gelirim demediğini, hala Avrupa'dan transfer beklentisi, transfer tekliflerini beklediklerini ve bu Avrupa'ya göre karar vereceklerini, bu nedenle Trabzonspor'un bu iki transferde de şimdilik şu anlık şansının az olduğunu ama irtibatın kesilmediğini, Grönborg'le ilgili de Rennes kulübüyle pazarlıkların devam ettiğini bir kez daha sizlere aktarmış olayım. Trabzonspor'daki transfer durumu şu an itibariyle bu şekilde. Yani buradan her an Bir Boga, çok zor bir transfer olmasına rağmen Boga ya da Rennes'in savunma oyuncusu stoperi Wooh ya da ne bileyim ben Onuachu ya da Serginho gibi, özellikle bu dört isimde her an bir haber gelebilir. Pozitif yönden. Ama torbadan sürpriz bir isim de çıkabilir tabii ki. Bunun haricinde dediğim gibi Grönborg transferi zor olmasına rağmen görüşülüyor. Ve en önemlisi, en çok merak ettiğimiz oyunculardan bir tanesi Sangare, diğeri Yunan Zaferis. Bu iki oyuncunun Avrupa kulüplerinde oynama sevdası ve teklif bekliyorlar olması, sürekli Trabzonspor'dan zaman istiyor olmaları bu transferleri biraz daha zor kılıyor ve biraz daha gündemin arkasına itmiş durumda. Yarın öbür gün, yani pazartesi salı neler olur bilmiyorum ama pazartesi salı Trabzonspor'dan yarın akşam da, yani pazar akşamı da pazartesi akşamına kadar da mutlaka ben bir veya iki oyuncu isminin daha açıklanacağını ümit ediyorum. Öyle düşünüyorum. Bu ihtimali yüksek görüyorum. Şu an söyleyeceklerim bunlar değerli kardeşlerim. Gelişmeler oldukça yine sizlerle birlikte olacağız. Lütfen bu altta yorumlar kısmını böyle sağdan sola kaydırdığınızda hype puanları çıkacak. Bize hype puanı gönderirseniz ya da yorum yaparsanız ya da beğeni tuşuna basarsanız bize gerçekten katkıda bulunmuş olursunuz. Hepinizden Allah razı olsun şimdiden. Rabbim hepinizin ve hepimizin yar ve yardımcısı olsun kardeşlerim. Allah'a emanet olun.